Herkese merhaba, ben Ebubekir Hoca. Hangisinin yazımı doğrudur? A. Avcumun içine bir fındık koydu. B. Gönülden gönüle bir yol akar. Hocam dikkatlice incelediğimizde A seçeneğinde burada avcumun derken burada bir U ünlü düşmesi yaşanmış. B'de ise gönülden gönüle derken burada bir ünlü düşme, düşmesi yaşanması gerekiyorken sanki düşmemiş gibi duruyor. Kuralımız şudur. Eğer ikilemelerde, ikilemelerde dar ünlü düşmemişse bu doğrudur. Yani ikilemelerde ünlü düşmesi yaşanmaz. Tek başına kurulsaydı eğer, yani gönlüme deseydi, evet burada bir ünlü düşmesi yaşanacaktı. İkileme olduğu için ünlü düşmemesi lazımdı. Yazımı doğru olanı sorduğu için cevabım B seçeneği oluyor. A seçeneği neden yanlış? Çünkü avucum şeklinde yazılması lazım. Burada U'nun düşmemesi gerekiyor. İstisna kelimelerden bir tanesidir. Diğer istisna kelimeler nelerdir? İçeride değil, içeride. Dışarıda değil, dışarıda. Orijinal, burada i'nin düşmemesi lazım. Şurada değil, şurada. İnisiyatif. Bunlar da diğer istisna kelimelerdir. Bunun gibi faydalı videolar için beni takip etmeyi unutma. Kendine çok iyi bak.